Merhaba sevgili dostlarım. Yaso'nun Tarot Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Ben Yasemin. Umarım çok iyisinizdir sevgili dostlarım. Bugün yine sizlerle özel bir açılım yapacağım. Aklımdaki kişinin benimle ilgili planları nedir diye soracağız sevgili dostlarım. Zamansız bir zamana niyetle bu okumayı gerçekleştireceğiz. Herhangi bir ilişki tipine niyet almayacağım. Küs, ayrı, dargın, devam eden üçlü ilişkiler ya da platonik ilişkiler hiç fark etmiyor. Lütfen siz sadece size ait olan kısımları alıp kabul edin canlarım. Şimdi e, kolektif bir okuma olacak biliyorsunuz. Şimdi öncelikle aklınızdaki kişinin size karşı enerjisi nedir buna bakacağız sevgili dostlarım. E, biliyorsunuz e, benim kanalım bebek bir kanal. beş ayı doldurduk canlarım. E, ve bu kanalın gelirinin tamamı sokak canlarına gitmektedir. Bunun da bilgisini aktarayım. E, şayet bireysel bir bakım isterseniz ben WhatsApp üzerinden görüntülü olarak seans yapıyorum. Tamamen sizin enerjinizle çalışıyorum. E, herhangi bir soru sınırlamam yoktur. Bakım esnasında gördüğüm şeyleri, sorunları şifalandırarak ve çözüm odaklı yaklaşıyorum. Bunun da bilgisini aktarayım. Sonrasında, bakım sonrasında bir sorun görürsem şayet bununla ilgili de çalışma programı hazırlıyorum canlarım. Bunlar için de ücret almıyorum. Bunun da bilgisini aktarayım ve okumaya geçeyim canlarım. Şimdi aklınızdaki kişinin size karşı enerjisi nedir diye bir bakalım canlarım. Hiçlik geldi. E, belirsizlik, boş ve anlamsız kalma, donma, olaylara tepki verememe dedi. Peki sizin ona karşı enerjinizde ne var? Baskı geldi. Manipüle etme veya edilme, zorla yapılan ve dayatılan işler, daralma ve sıkıntıya düşme dedi. Peki ortak enerjinizde ne var? Buna bakalım. Dönüşüm geldi sevgili dostlarım. Çok severim bu kartı. <clears throat> Olduğundan başka bir duruma evrilme, ruhsal olgunlaşma ve değişim, bir dönemin sonu ile birlikte yeni bir dönemin başlangıcı. Yani hayatınızda yaşadığınız bu belirsizlikler, onun penceresinden baktığımızda bir belirsizlik var. Siz ise ya onun tarafından bir manipüleye uğruyorsunuz ya da siz onu manipüle ediyorsunuz. Aslında yaşadığınız bu zorlu süreçler sizin tekamül yolculuğunuzda, yani hayat yolculuğunuzda e, ilişkinizin daha farklı bir boyuta evrilmesi için yaşadığınız zorluklarmış sevgili dostlarım. Şimdi bunu bize söyledi. Peki, öncelikle aklınızdaki kişinin size karşı anın enerjisine, düşüncesine bakacağım. Sonra e, duygularına bakacağım. Sonra sizinle ilgili planları nedir buna bakacağım. Peki bunun planları doğrultusunda siz nasıl bir duruş sergilemeniz gerekiyor? Buna bakacağım canlarım. Bugün de güneş açtı. <laughs> Şurası bir bulanık geldi. Şimdi Neyse artık sesime odaklanırsınız. Yapacak bir şey yok. Olduğu kadar olmadığı kadar diyor. Şimdi canım, aklınızdaki kişinin size karşı düşünceleri nelerdir? Aklınızdaki kişinin size karşı düşünceleri nelerdir? Diyor ki ben adım atmam lazım. <clears throat> Benim adım atmam lazım. Yine cümleleri devirerek <laughs> konuşuyordu Yasemin. Evet. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor? Bakalım. Hmm. Bak sen. <laughs> Bak sen neler düşünüyormuş. Ay kartlarım arttı. Neyse böyle şöyle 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 yapalım. <laughs> Bunu şuraya vereceğim. Şuraya koyacağım. Ay Allah'ım yarmışım. İğrenç Türkçemle. Tamam mı? Sizi de tarumar ettim. Şimdi diyor ki benim diyor evet sana diyor somut bir adım atmam gerekiyor. Lakin şu anda, şu anda işin içinden çıkamadığım süreçlerim var diyor sevgili dostlarım. Sizi böyle çok e, kültürel seviyesi, ahlak seviyesi yüksek bir insan olarak görüyor. Size karşı da duygularının olduğunu söylüyor sevgili dostlarım. Şu an zihnine bakıyoruz. Diyor ki ben diyor kendi ruh benliğimi içime döndüğüm zaman, yani zihninde böyle bir şey söylüyor. İçime döndüğüm zaman diyor sen diyor beni, hani bunu lütfen siz, size uyacak şekilde alın. E, kendini tam bir erkek ya da tam bir kadın olarak, yani erilliğini ve dişilliğini son derece e, hissettiğini, yani sizin varlığınız, evet sizin varlığınız, varlığınız bu insana e, kadınlığını ya da erkekliğini hissettiren bir duygu veriyormuş. Bunu söylüyor. Diyor ki ben diyor sana somut bir adım atmam gerekiyor. Ee, burada verilen bir emek var. Artık bu emeklerin karşılığını almamız gerekiyor diyor. Yani ilişki, ilişki içerisinde. Değnek dörtlüsü geldi pusula kartıyla beraber sevgili dostlarım. Değnek dörtlüsü söz ve nişanı ya da barışmayı anlatır. Tamam mı? Ben diyor seninle diyor bir rota çizeceğim. Yani pusula gibi bize rehberlik yapan, yani barışmakla ilgili bir e, hedefi var. Sanki bir yer sallandı gibi ya da ben mi hissettim? Ben yanlış hissettim, evet. Tılsımasıyla beraber yüzük kartı geldi sevgili dostlarım. Düşüncelerinde bu insan gerçekten sizinle evlenmek istiyor canlarım. Bunu söyledi bize. Elçiye zeval olmaz. Yalnız e, duyguları konusunda şu an biraz zihni bulanık, bunu da söyleyeyim. Evet bir şeyleri istiyor ama tam yerine oturmamış. Ama evlilik konusunda net. Bunu söyleyeyim. Peki bu insanın e, kalbine bakacağız, duygularına bakacağız. Bu insanın size karşı duyguları nelerdir? Bu insanın size karşı duyguları nelerdir? Bakalım.
Sevgili dostlarım, bu okumanın enerjisine dahil olmak için lütfen kanalıma abone olup bu gönderiyi beğenirseniz çok mutlu olurum. Sokaktaki canlarımız için kediydi, köpekti, kalpti emoji yaparsanız o da bize katkı sağlar canlarım. Şimdi gelelim. Aklınızdaki kişinin size karşı duyguları nelerdir bakalım canlarım. Bir şeyler başlatmak istiyor. Bir karar alması lazımmış. Bir şeyler bitmiş. Uh. Çok sert. Çok sert. Niye böyle bir şey söyledin sen? Yani kalbine baktık ama kalbi paramparça. Yaşadığınız olayları anlatıyor şu anda. Ay kartları. Ya çok konuşmak istiyor, anlamadım. Ay bir konuşası var. <laughs> Eli ayağına dolandı. Tamam, o konuşturacağız seni. Tamam, sakin dostum, sakin. Dili şişmiş <laughs> derler bizim orada. Hmm. Şimdi işin rengi anlaşıldı. Sevgili dostlarım, diyor ki e, kalben bu insan size hanesi yuvası olarak görüyor. Diyor ki ben diyor bir karar almam lazım. Şimdi e, bir yol ayrımında bu insan e, tercihlerinden birini sonlandıracak. Yani iki durum, iki e, olay arasında kalmış, iki insan olabilir. Yani bir ikilemde kaldığı bir süreç var. Bir tanesini tamamen sonlandırarak, evet orada bir bitiş var. Bitiş e, yaparak bir karar verecekmiş. Diyor ki sen diyor, ben diyor şuna da diyor karar verdim diyor. Sen diyor benim diyor hayattaki en büyük şansımsın diyor. Burada eli kolu bağlı çaresiz bir insandan bahsediyorum. Bu insan çok sinsi de kurnaz, hem sinsi hem kurnaz bir insan. Bu insan ki niye böyle bir şey söyledin sen bize? Neden böyle bir şey söyledin? Neden sen bize böyle bir şey söyledin? Söyle bize. Diyor ki ben diyor karar vermem lazım. Şimdi. E, bu insan kesinlikle ikilemde kaldı. İki insanı, iki durumu, iki olayı idare ettiği bir süreç içerisinde. Şu an gerçekten ciddi anlamda karar vermesi gerekiyor. Evet. Karar vermesi gerekiyor sevgili dostlarım. Bu insan sizi kalben olarak çok hisli, hissiyatlı, her şeyi hisseden, altıncı hissi kuvvetli bir insan olarak nitelendiriyor. Ve bu insan diyor ki ya siz bu insana sadakatlisiniz, sadakatinizden son derece emin e, ve size karşı tutkusunun olduğunu söyledi. Kalben inandığı şeyler bu. Yani burada özellikle dikkat etmemiz gereken şey iki durum arasında kalmış. İki insan olabilir. E, <coughs> tercih yapması gereken bir şey var sevgili dostlarım. Sizinle kalben hane yuva olmak istiyor mu? Kesinlikle olmak istiyor imiş. İmiş canlarım. Şimdi. <clears throat> Peki bu insanın sizinle ilgili planı ne? Seviyor mu diye soralım ya. Duygularını sorduk, bize şey anlattı yine. Bu insan sizi seviyor mu diye soralım. Sonra sizinle ilgili planlarını soralım. Bu insan sizi seviyor mu? Bu insan sizi seviyor mu? Kafasıyla kavga ediyor. Düşünüyor, o halde var. Peki. <laughs> Küsmüş hasbam. <laughs> Sen kime küstün? Seviyor musun diyorum. Allah'ım bana hikaye anlatıyor. Şey olur ya, ama şöyle olmuştu, ama böyle olmuştu falan. Bahaneleri çok bu insanın. Sen, aklındaki kişi seni seviyor mu? Yani bu insan niye böyle bir entrikacı bir şey çıktı böyle? Allah Allah. Sakladığım bir sır var. Düşünüyorum ama bir şeyler saklıyorum. Neyi saklıyorsun sen? Neyi saklıyorsun sen? Muhakeme ediyormuş. Beklediği bir şeyler varmış. Bir hak ediş var sevgili dostlarım. Evet. E, diyor ki hak ettiğin şey kupa onlusu tamamlanmak, aile yuva olmaktır. Yani bu hani ne kimle aile artık tamamlandığınız yerde var olmak istersiniz. Bunu şu anda düşünüyor ama sizinle bunu paylaşmıyor sevgili dostlarım. Diyor ki ben diyor seninle diyor iletişime geçmek istiyorum lakin diyor işin içinden çıkamadığım süreçlerim var. Sizinle sürekli böyle gizli gizli savaşıyor kendisi. Bu insan sizin üzerinizdeki gücünüzü kaybetmiş. E, gücünü kaybedince de küsmüş. Yani çocuk gibi. Anlatabiliyor muyum? Bu insanla hiç tartışmaya gelmiyor. Mesela bir şey söylediğiniz anda hemen arkasını vın dönüp kaçıyor. Ee, şöyle söyleyeyim, şu anda bu insanla ayrıysanız sevgili dostlarım, yani bir ayrılık, bir mesafe varsa aslında ilişkinizin e, bir e, farklı bir versiyona evrilmesi için siz bunu yaşamanız gerekiyormuş. Hani diyor ya, e, hayatım alt üst oldu diye endişe etme. Nereden biliyorsun altının üstünden daha iyi olmadığını diyor ya. Evet, bu insanla da bir takım şeyler ters düz olmuş. Lakin bu sizin aslında ilişkinizi besleyen bir şeymiş. Yani ilişkinizi bir üst seviyeye taşımak için yaşamanız gereken bir süreçmiş canlarım. Bunu bize söyledi. Peki bu insanın sizinle ilgili planı ne? Neyi planlıyor? Bu insan sizinle ilgili planları ne? Bakalım. Bu insanın size dair planları ne?
Bu insanın size, size dair planları ne? Bu arada kanalıma yeni gelen dostlarım, eski dostlarımla beraber hepiniz hoş geldiniz. Önce burada, sonra burada hepinizin yeri hazır sevgili dostlarım. Burası bir gönül sofrası. Burada biz her şeyi konuşuyoruz, sohbet ediyoruz, paylaşıyoruz. Birbirimize rehber oluyoruz, can yoldaşı oluyoruz canlarım. Şimdi aklınızdaki kişinin size dair planı ne? Bakalım aklınızdaki kişinin size dair planı nedir? Neyi planlıyor? Kavga ediyor size dair. Bu insanın planı ne? Bir on tane bir kart seçelim ya. Şöyle kartlarım şöyle koyayım. Görebiliyorsunuz değil mi? iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Niye hep bu çocuk enerjilerde? Güneş de gözüme gel, gözümü açamıyorum ha. Bu insanın size dair planları ne? Şimdi sevgili dostlarım, bu insanın kendi akrabalarıyla bir kavgası var. Öncelikle bu, bu kavgayı bitirmesi gerekiyor, tamam mı? Bu insan sizi ruh eşi olarak görüyor. Yani e, gerçekten tamamlandığı, şöyle söyleyeyim. E, hani başında da dedi ki hani bir kadının kadınlığını ya da bir erkeğin erilliğini hissettiği, yani kadınlığını ve erkekliğini hissettiği şey olarak. Şu şöyle, şu şöyleydi sanırım. Yanlış olmasın, fark etmez. Ee, burada bir cinsiyetle ilgili bir şeyimiz yok. Bu insan evet e, tensel anlamda, ruhsal anlamda sizinle tamamlandığını hissediyor sevgili dostlarım. Yani e, size hiçbir şekilde bir e, adaletsizlik yapmak istemiyor. Yani burada bir vicdan e, muhakemesi de çalıştırıyor. Sizinle ilgili süreçleri zamana bırakmış. Diyor ki evet, sana karşı tutkum var ama biraz da zamana ihtiyacım var. E, biliyorsunuz e, şu anda e, Merkür Retro'ya girecek ayın on beşinde. E, şimdi bu dönemde hani e, ilişkilerde kopuşlar, ayrılıklar olabilir. E, öncelikle burada sakin kalmayı başarmanız gerekiyor sevgili dostlarım. E, karmik insanlar da bu retro zamanında gelirler, bize hayatımızın dersini öğretirler. Az çok hepimiz biliyoruz bu süreçleri. O yüzden hayatınızın biraz akışta kalmaya çalışın canlarım, tamam mı? E, şimdi kafasında bir e, planı var. Yani sizinle böyle salak salak savaşıyor. Niye böyle bir savaşıyorsun sen ya? Sen niye savaşıyorsun? Sanki kendi gölgesiyle savaşıyor bu insan. Niye savaşıyorsun sen?
Eğer aranızda bir küslük varsa barışmakla ilgili bir planı var sevgili dostlarım. Diyor ki somut bir adım atmam lazım. Lakin diyor ben diyor şu anda işin içinden çıkamadığım süreçlerim var. Yani bu insanın sizin dışınızda da çok sorunları var. Yani sadece tek derdi siz değilsiniz. Bunu da söyleyeyim. Kendi hanesi ve yuvası ile alakalı olarak da bir değişim ve dönüşüm aşaması içerisinde. Yani siz evet orada varsınız ama sizin dışınızda yani çekirdek ailesi olabilir, annesi babası ya da neyse orada kendi e, temel ailesinde de halletmesi gereken süreçleri varmış canlarım. Bunu bize söyledi. Evet diyor, ben diyor sana duygularımı alıp gelmek istiyorum, bir çiçekle böcekle gelmek istiyorum ama daha tam e, olgunlaşmamış. Şu an aklınızdaki kişi ham. E, bu insanın biraz zamana ihtiyacı var sevgili dostlarım. Yani şu anda gelirse böyle çok anlık gelir ve gider. Tamam mı? Biraz olgunlaşması lazım anladığım kadarıyla. Peki bu insan size e, hani planı hayatındaki bir takım şeyleri değiştirip dönüştürdükten sonra e, yani diyor ki kendi hayatımda halletmem gereken sorunlarım var diyor. Bunları hallettikten sonra <clears throat> bu insan size gelecek. Peki sizin bu insana karşı duruşunuz nasıl olmalı? Bu insana karşı duruşunuz, tavrınız nasıl olmalı? Bu insana karşı duruşunuz, tavrınız nasıl olmalı? Bu insana karşı duruşunuz, tavrınız nasıl olmalı? Bakalım. Sizin cepheniz daha güzel. Yani en azından kavganız yok <laughs> kimseyle. Kendi halinde, kendi duygularında ama bir vicdan azabı var. Neden böyle söyledin sen? Ay ne duygusalsınız siz böyle. Allah'ım ya Rabbim. Hep kupalar çıktı. Siz sürekli bu insan odaklı yaşıyorsunuz. Öncelikle bundan bir çıkmanız lazım. Yani sizin de e, kendine ait bir şeyiniz var, tamam mı? Ee, yani resmen şöyle diyorsunuz. Yani bu insan gelsin, bu insanla evleneyim, bir yuva, hane kurayım, bir şey olayım, tamamlanayım. Ee, hani o kadar yani hep şey, o insan odaklı yaşıyorsunuz. Öncelikle bundan bir çıkmanız lazım. Çünkü bu insanla sürekli böyle yiyin, yani sürekli onunla yatıp onunla kalkınca zihniniz inanılmaz şekilde meşgul oluyor canlarım, tamam mı? Yani bu da size ciddi anlamda acı veriyor. Ee, öncelikle tevekkül edeceksiniz. Yani bu insan sizi, yani duygularınız öncelikle karşılıklı. Bunu söyleyeyim sevgili dostlarım. Yani Ee, yani şu ikisi de aynı anlama gelen kart üst üste geldi, tamam mı? Yani masumiyeti, sevgiyi, aşkı, aşkıyı, <laughs> aşkı anlatır, tamam mı? Bu insanla duygularınız karşılıklı ama siz hemen bir şey odaklı yapıyorsunuz. İşte hemen gelsin de hemen evlenelim de hemen bir hane yuva kuralım. Böyle bir dünya yok. Bak onun kendi içinde yaşaması gereken bir savaşı var. Olgunluğu var. Tamam mı? Bir şeyleri yaşayarak olgunlaşması gerekiyormuş. Siz diyorsunuz ki hani tamam ben seviyorum, sen beni seviyorsun, hadi hemen bir hane yuva kuralım, bir şeyler yapalım. Olmayınca burada acı çekiyorsunuz falan, kendi kendinize eziyet yapıyorsunuz. Siz ne yapmanız gerekiyor? Bu duygudan çıkmanız gerekiyor. Evet, sen beni seviyorsun, ben de seni seviyorum. Doğru zamanda bana geleceğini biliyorum. Orada tevekkül enerjisine geçerseniz şu acı durumundan kurtulursunuz sevgili dostlarım. Tamam mı? Bize bunu söyledi. Son olarak biz neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Bu insanla ilgili olarak neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor bakalım. Bu insanla ilgili olarak neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Bu insanla alakalı olarak neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Çok kıskanıyorsunuz. Şimdi canlarım, kafes kartı geldi. E, kapana kısılma, zihin ve düşüncedeki hapis, dar bir bakış açısı, kendini kapatma dedi. Yani bazen kendinizi o kadar çıkmazda hissediyorsunuz ki, yani hani bir laf vardır ya, aşağı tükürsem sakal, yukarı tükürsem bıyık dediğimiz bir şey var. Tamam mı? Ve bu insana karşı bir kıskançlık enerjiniz var canlarım. Kaybetme korkusu, bencil bir davranış biçimi, şüphe, rekabet veya kurgu hissettiren bir ruh hali. Tamam mı? Yani diyorsunuz ya işte sen beni seviyorsun, ben seni seviyorum, işte biz niye bir araya gelemiyoruz gibi gibi böyle bir e, düşünce içerisine giriyorsunuz. Sonra o insanı kıskanıyorsunuz ya da o insan size bu kıskançlık enerjilerini gönderiyor. Burada bir öfke hali de var sevgili dostlarım. Beklenmedik veya olumsuz etkileyen bir durum veya bir kişiye karşı kızgın olma, incinme durumuna karşı verilen tepki. Şimdi şöyle diyeceğim. O insanın kendi hayatına vermesi gereken bir savaş var. Tamam mı? Siz bunun birçoğunu ya biliyorsunuz ya bilmiyorsunuz. Bazen bazı şeyleri içimizde yaşarız. Herkesle paylaşmayız, tamam mı? Sizin pencerenizden görünen şeyle onun yaşadığı şey farklı şeyler olabilir canlarım. Ee, bu insanda e, belki siz hani onun görünmeyen e, tarafını algılayamadığınız için bu da olabilir. Çünkü insanız, beşeri varlıklarız. Her şeyi dört dörtlük bileceğiz diye bir şeyimiz yok. Bu yüzden içten içe ona öfke duyabilirsiniz. Ya da bir kıskançlık sebebiyle Dışarıdan bakarsınız, ay ne kadar neşeli, ne kadar keyifli bir insandır ama iç dünyasında bir savaşı vardır. Bunu bilemeyiz, tamam mı? Bakıyorsunuz ya çok keyifli bilmem ne, işte bir eli yağda bir eli balda, işte niye bana adım atmıyor gibi bir düşünceniz vardır. Orada bir gizli gizli içten bir öfke duyarsınız, tamam mı? E, deneyim geldi sevgili dostlarım. E, deneyimlediği olaylara edinilmiş tecrübeyle yaklaşma, yaşananlar üzerine tecrübe edinme veya tecrübe kazanmak üzere karşımıza çıkan yeni sınavlar ve sınanmak dedi. E, son olarak da vuslat geldi. Aslında ne yaşarsanız yaşayın, ikiniz de birbirinizi çok özlemişsiniz sevgili dostlarım. Özlemi çekilen veya sevilen ile bir araya gelmek, kavuşmak, yokluğu ya da özlemi çekile erişmek. Evet, kendinizi bu kadar kıskançlık, bir kapana kısılma, öfke hali ne olursa olsun özde birbirinizi çok seviyorsunuz ve birbirinize karşı bir e, sevgi ve özlem duygusu var sevgili dostlarım. Ve bu yaşadığınız şeylerde aslında ikinizin de, tamam mı, ruhunuzu besleyen durumlarmış sevgili dostlarım. Burada da gözüme merak etme kartı geldi, tamam mı? Bunu da söylemem gerekiyormuş. Bir durumu veya bir mevzuyu görmek, öğrenmek veya anlamak için çabalamak dedi. Aslında sizin durumunuz da şu. Tamam, gizliden gizliye birbirinizi takip ediyor olabilirsiniz canlarım. Canlarım, okumamız bu kadardı. Geldiğiniz, beni izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Ee, oraya abone olup, e, yorum yapıp, like attığınız için de ayrı ayrı teşekkür ederim. Allah varlığınızı daim etsin. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi günler diliyorum canlarım.